Power.
Bak temsilen benim adım çıkıyor uçakta. Bana Royal Pass'tan biraz şeyler atın. Hayda kıza bak. Kim bu? Kim bu? Beni vursun. Beni vursun bu kız. Oğlum geliyorlar. 3 oraya gitti. Aynen 3 atlıyorlar kanka bunlar. Direkt bunlar oynayacak mı silah bulup? 3 görüyorum ben bunları ha. Ha? Ömer'in sesi gelmiyor bana. Ben 3 gördüm adamları valla.
Geliyor geliyor.
Hiçbir şey almıyor. Abi kişi yo bu kim lan bu bizden.
Salak amına koyayım anlamıyorum ki. Anana avradım. Ya amına koyayım ya. M4 vardı yukarıda.
Ya hayır oğlum ya. Amına koyayım. Kim o, hangi hayvan? Ramo'dur amına koyayım. Ramo silah bırak amına koyayım. İkiniz attınız ortalığı ya. Vallahi billahi.
Allah'ım lütfen silah.
Hadi çıkalım, ben silah buldum.
Ya siktir git Ramo. Aa ben de buldum. Scar buldum amına koyayım.
2 yelek 2 kask var zeminde.
Aa bir tane daha Scar var.
I got supplies. I got supplies.
Yeleği alacağım.
Ben alabilirim ha.
Watch out.
Kulübede adam var. Buraya nasıl basabiliriz ya?
Marked a location.
Geliyorum ben de.
Beyler yılan çok olacak. Yılan çok olacak. Bak şurada bir tane şey var.
Marked a location.
Mantar var.
Hakke kulübede adam var bak.
Buraya atabilirsin bir tane şeyi.
Hangi kulübe?
Solundaki işaret attım biraz önce de.
Alanı ortalamak için. Biri sağa
Biliyorum biliyorum.
Marked a location.
vursun diyeceğim de sağ alan değil değil mi? Şuna vurabilirdiniz.
Marked a location.
Buggy var.
Marked a location. Marked a location.
Buggy canı yedi.
Marked a location.
Oğlum şuraya açık lan. Şura.
Alan verdi.
Marked a location.
Oranak.
Marked a location.
Ora alandaysa kapatalım mı?
Location.
O kulübe alanda mı ya? Bir daha nak, bir daha nak. Oraya oynuyorum ben. Kulübeye vuruyorum kafayı.
Vuruyorum ben de.
Ben de geldim. Oynayın. Hangi kulübe olduğunu göreyim. Önümüzdeki kulübe.
Lan arkaya kaçsın ya. Arkaya kaçsın. Ya abi öldürsene ya.
Lan sıkıyorlar bağırma abicim, bağırma, sıkıyorlar. Allah Allah. Keyfinden niye atıyorum sanki?
Kaldır abi ya, kaldır. Var ya uçurdu beni. 29 saniye var. Kaldır kanka. Ömer can basacağım kanka haydi. Ulan Ramo var ya belamı siktirdin ya. Bir tık arkaya kaysan lan, bir tık arkaya kaysan yatarak.
Kanka.
Durmuyorsun, hala altında bekliyorsun.
Lan ben senin geldiğini görmedim bile.
Amına koyayım senin üstündeyim. Bay smoke'ları bay. Alan hakkı de. Sola dikkat. Beyler kaç adam kaldı? 7 adam. Çok güzel bir oldu.
Şuraya baydım.
Çok iyi.
Watch out! Watch out!
Şu an kesin.
Bir daha var orada.
Öldürdüm bir tane daha şurada.
Marked a location. Location. Watch out!
Şunak var, şurada nak var.
Sağ, sol bir kaldı.
Amına kodumun oğlum nerede lan? Lan smoke atsana kanka.
Ah ah. Oha abi çok kilimiz var. Baya baya çok kilimiz var bu arada. Hakkı onun da solda yatan ne? Aa, şey mi? Alan sizde bu arada ha. Ona göre oynayın isterseniz. Bende 8 bomba 6 smoke vardı.
Benim her şeyim bitti.
Çok
Çok
Hakkı sol
iyi.
güzel.
bitti. Sol bitti, sağ kaldı.
Marked a location.
Şu kaldı.
Ortada tam.
Tarayın ya birileri. Çok iyisin.
Birinak. Öldüler.
Helal olsun lan Hakkı'ya.
Helal beyler.
Abi 6, 9, 14 kilimiz var.
Tertemiz.
Elinize sağlık abi.
Oğlum bir ne kadar çok olduk amına koyayım.
Al SS yolla gruba. Ömer al yolla SS kanka. Hadi beyin.
Aldım ben aldım.
15.
15'miş.
Güzel 6, 9, 12, 15.